Ne haber arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Red Ball 4 oynayacağız. Hemen oyunumuza başlayalım. Biz Ay Savaşı'ndaydık. Ay Savaşı'nı geçmiştik. Mağaralar bölümündeydik. Red Ball 4'ü bitirmek için mağaralar bölümünü geçmemiz gerekiyor. Mağaralar bölümünü geçtikten sonra da sizin için süreli de oynayacağım arkadaşlar. O bilgiyi de vereyim arkadaşlar. Orada o kareli şeye değmememiz gerekiyordu. Şurada da durmayı hiç yapamıyorum. İkisinden de güzelce kaçtık arkadaşlar. Buradaki yıldızları alalım. Tek seferde almayı başardık. Normalde ben tek seferde alamıyordum. Yok arkadaşlar. Buradan gidip böyle atlayabilir miyiz diye düşünmüştüm. Tamam ya arkadaşlar. Buralar kolay. Basit bizim için. 63. bölümdeyiz. İnşallah burayı da iki bölümde geçebileceğiz arkadaşlar. 2 Red Ball 4 videosunda geçebiliriz. Önceki bölümü izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada abone sayımız da 6'dan 7'ye çıkmış. Sadece bir tanesi yanım sönüyordu ama bunun kazıkları diğerlerini de patlattı arkadaşlar. Hemen buradan tepeden parkur yapacağız. Hop. Aşağıya düştük. Çok beceriksizim arkadaşlar. Po. Orada zıplamasaydım şöyle aşağıya düşebilirdik. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Böyle alacağız. Arkadaşlar orada ben de çok dengeyi sağlayamıyorum.
Hayır, dur bir dakika. Arkadaşlar, ölmeyelim mi? Bizim için iyi olur. Yine kapımız için ilerliyoruz. 64. bölümdeyiz. Arkadaşlar orada gördüğünüz gibi bir tane anahtarlı yer vardı. Oradan geçeceğiz arkadaşlar. Tamam. Şu kareli şey de buraya geldi. Arkadaşlar. Aşağıya düşmeseydi biz oradan aşağıya atlayıp kaçabilecektik. Ya arkadaşlar. Ha tamam, yaptık. Çok iyi arkadaşlar. Araba zaten buradan takla olmaz çünkü şuradaki yukarıdaki şeyler korur bizi arkadaşlar. Kaçtı koku dikenlerini saçan kötü canavarlar arkadaşlar. Oh. Arkadaşlar az kalsın alamayacaktık. Evet arkadaşlar. En kötü, en sinir olduğum yer burası. Şöyle canlandıramıyoruz. Arkadaşlar yapamadım. Bak işte oraya diyorum ki arkadaşlar. Orada telaş yapıyorum işte. Telaş yapmasaydım olmayacaktı böyle bir şey.
Я даже налоги там не плачу. В Black Russia я езжу только по встречке, ведь я всегда куда-то спешу. Я заряжаю патроны в ган. Мои амбалы заберут твой нал. Я отбираю у тебя весь бизнес. Мама, прости, это криминал. Новый Мерседес — это Black Russia. Яхта за ярд — это Black Russia. Заходи в игру, скажи всем нашим. Мать вашу, это Black Russia.
Arkadaşlar bak.
Bu oyuna bir bakacağım. Akşam videosunu çekerim olmazsa.
Yerinde dur, o seni bulur ya. Biri olur, ellerin olur ya.
Videomda reklam gelmesinden
Nasıl unutur
sinir oluyorum böyle özellikle ayrıca kötü reklamlar.
Bay bay.
Şarkı söylemeyi çok seviyorsun ama cesaretin yok. Star Maker tam sana göre. Hemen uygulamayı indir, sevdiğin şarkının adını yaz ve söyle.
64. Bölümden başlayacağız. Uy arkadaşlar, tekte yaptık ve aşağıdan direkt zıplamak zorunda kalmadık. Hı hı. Kendi canavarımıza da seslendik. Toplamak istemiş birazcık canı. Arkadaşlar, en sinir olduğum yer burasıdır. Oh. Evet arkadaşlar. Sinir olduğum bölümü geçtim. Buradan gene arkadaşlar o arabamız buraya gelsin. Hayır. Baştan başlatmak zorundayız arkadaşlar. Arkadaşlar. Dünyanın en kolay şeyini öldüm neredeyse. Arabamızın gelmesini bekliyorum. Yarım saattir gelmek istemiyor. Oh arkadaşlar. En iyisi buradan bu arada düşmemek. Arkadaşlar, ne yapacağız? Ben buradan buraya atlayamam arkadaşlar. Yapamadık.
O bu sefer arabamız hızlı çabucak gelmeyi seçti. Ve arkadaşlar, sürekli neden baştan başlatmak zorunda kalıyorum? Çünkü arkadaşlar araba ben düşüyoruz falan. Gene yıldızımızı alalım. Ya. Son bir canımız kaldı. O son bir canla da ölmek istemiyorum. Arabayı taklaya getirdik diyecektim, getirmemişiz. Hem buradan zıplayarak geçelim. Oo. Değişik bir yerdeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar, yanlış yerden gitmişiz. Şimdi yüzeye bastım. Yorumlarda da reklamları kes yazıyorsunuz ama kesemiyorum. Şu anda karşınızda hiçbir anlam olmayan saçma bir reklam. Mesela bu reklamda da arkadaşlar gene müzik dinleme reklamı gibi. Ben burada video çekiyorum. Reklam geliyor. Gerçi biz reklam basmak zorunda kalmıştık. Müzik reklamı geliyor arkadaşlar. Şöyle ses kısayım arkadaşlar. Çok ses gelince de, çok oyunun sesi gelince de şey olmuyor. Kötü diyorsunuz, sesin gelmiyor diyorsunuz. Arkadaşlar bak. Burada araba takla atmazsa rahatız. Evet.
Dene Red Ball 4 videolarını çekiyoruz arkadaşlar. Bu bitince artık Red Ball 4 videosu gelmeyecek. Arkadaşlar kaçalım. O şeyin patlayan şeyi bizim de dikenleriyle patlatmasın diye. Hemen anahtarımızı alalım hızlı bir şekilde. Ay benim böyle çok şeydi, zorlayıcı, karışıktı böyle. Şey oluyordu. Ne bileyim, aşağıya düştüğünde falan ölüyordum. Diğer bölümde hiç öyle şeyler olmuyordu arkadaşlar. Yapmak zorundayım, yoksa hiç geçemeyecektik. Orada küçük oraya takılacaktı. Dikenleri sayesinde. Dikenler olmasaydı aşağıya düşebilirdi arkadaşlar. Burası en sevmediğim şeylerden birisi. Korkuyorum arkadaşlar. Burada kesin bir can gitmeyecek arkadaşlar. Buradan buraya atlayabildiğimiz için buradan sakince geçebileceğiz. Eğer öyle sakince geçemeseydik arkadaşlar gidecektik. Hızlıca geçecektik. Oradaki tümsek de bizi yukarıya zıplasaydı bir gıdımcık gidecekti. O dikenlere çarpacaktı. Arkadaşlar hayır. Orada o şeyi almayacaktık. Anahtarı almayacaktık. Anahtarı şimdi gelirken alsak bile sıkıntı olmaz. Hemen kaç. Ölebilirdik de en sevmediğim yere geldik ya.
Arkadaşlar baksanıza. Arkadaşlar. Sizin için oldu be arkadaşlar bu. Sizin için yaptım arkadaşlar. Hemen anahtarımızı alalım geçelim. Mağara bölümü de o kadar kolay değilmiş. Mağara bölümü de az böyle zorlayıcıymış, karışıkmış. Burada da yine bize gelen dikenli bir araba falan. Bu yerde dikenli arabalarla karışık böyle. Sürekli her yerde diken görüyorsunuz. Dikenli araba görüyorsunuz arkadaşlar. Ah. O dibindeki şeye değmeseydik çok güzel olacaktı. Arkadaşlar. Şimdi yüzeye bastım. Hadi arkadaşlar bir artık bitirelim de ya. Şu Red Ball 4'te çok oyalandık arkadaşlar. Red Ball 4 serisi daha çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Abi Red Ball 4 3 falan çek ama daha az çek. Diğer oyunlar daha güzel diyorsanız yapabilirim arkadaşlar. Siz yeter ki isteyin. Like atın, beğenin. Ben her şeyi yaparım arkadaşlar. Hemen yıldızlarımızı da alalım. O araba buraya gelecek. Biz de tüm gücümüzle ettireceğiz o arabayı arkadaşlar. O arabanın dikenlerini şuraya yaslayalım da arkadaşlar. Birden çarpmayalım. Arkadaşlar. O az önceki yer de çok zordu. Şimdiki yer de çok zor arkadaşlar. İşte ben buradan inmeyi beceremiyorum. Yani o eskiden de. Şimdi becerebilirim. Belki de arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi orası daha kolay. Aha arkadaşlar, ne oluyor? Arkadaşlar en sonunda sona doğru değmeye başladık. Arkadaşlar en sonlara doğru yapamıyorum işte. En sonkinde bak arkadaşlar. En sonunkinde yavaşlayacağım. Arkadaşlar hadi yaptık. Güzel gidiyoruz şu ana kadar.
Happy birthday to you.
Oh. Ice, ice, baby.
Yep, yes, yes, yep. Ice, ice, baby.
Arkadaşlar ama açtık, gerek kısa bir reklamımız geldi. Burası çok kolay arkadaşlar. Burası çok kolay değil de şimdi yanarsa çok kötü olur diyecektim, yaptık. Ben pro büyüme geçe tıklamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yapbozumuzu hemen yaptık. 71. bölümümüze geçiyoruz. Sonraki bölüm herhalde kısa olacak. Çünkü arkadaşlar az bölüm kaldığı için geçecek. Herhalde son bölümleri de çok zor geçeri de geçeriz herhalde.
Bir canımız gitti arkadaşlar. Hemen buradan da geçiyoruz. Buralar mağara bölümleri çok böyle easy peasy'ymiş. Evet. Geldik 72. bölümümüze. Evet. Bunlardan lazer attığı zaman geleceğiz. Arkadaşlar, lazerlere çok değdik. Arkadaşlar, orada herhalde bir şey daha geri gitsek olacaktı. Oho arkadaşlar. Yok olmadı. Son bir kez daha deneyeceğim. Oho arkadaşlar. He? Arkadaşlar. Yapabilirsek şimdi yaparız. Diyorum ve arkadaşlar yapabilirsek şimdi yaparız. Arkadaşlar. Buradan geri dönmesi birazcık sıkıntı olacak arkadaşlar. Arkadaşlar. Geçtik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.